Merhabalar dostlar, G T A San Andreas'ın bilinmeyenleriyle yeniden karşınızdayım. Bugün G T A San Andreas'tan diğer oyunlara yapılan veya başka yerlere yapılan göndermeleri sizlere göstereceğim. Daha çok kanalda göstermediklerimi göstermeye çalışacağım. Gösterdiysem bile en azından dört beş sene geçmiştir bu. Oğlum tank buraya nasıl geldi lan?
I know all the
Kafama tank düştü. Böyle bir şey var mı?
Oh, what up, man?
yüzde sıfır nokta sıfır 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 bir ihtimalle görebileceğiniz bir şey arkadaşlar bu. İşte bu. <laughs> Yani hiç bu spontane gelişti şu an. Normalde ben kayıtlı oynayayım, bakın bitmiş kayıtlı oyun.
You smell bad.
Tankın burada olması lazım. Size yemin ediyorum bunu planlamadım. Böyle bir şey bahsetmeyecektim yani.
That essay put dust in my...
Tank buraya nasıl düştü abi ben anlamadım. San Andreas yıl geçse, ne kadar yıl geçse de, yıl iki bin yirmi dörtte olsa hala bizi şaşırtmaya devam ediyor. Evet. Şimdi ilk göndermemize, bilgimize geçelim. Blueberry kasabasına gidiyoruz arkadaşlar. Silahçının oraya gideceğiz. Hemen ışınlanalım. Blueberry'e geldiğimizde arkadaşlar Ammunition'ın yanında olması lazım. Hemen bakıyorum. Burada bir yerde olması gerek. Hemen gidelim gidelim. Evet, şurada karşıda. Burada arkadaşlar bakın bir tane depo gibi bir şey var. Gördünüz mü? Bu depo. Ve burada bakın ne yazıyor. Oynarken hiç dikkatimi çekmemişti daha önce. Avery yazıyor. Avery Construction. Bu Avery ne, de, ne arkadaşlar? Avery G T A Vice City'den bildiğimiz ahanda bu abimiz. Avery Carrington arkadaşlar. G T A Vice City'den biliyoruz bu abimizi. Definitive Edition'dan da hatırlarsınız. Bu abimizin inşaat firmasına bir gönderme arkadaşlar.
That things going crazy.
Avery Carrington normalde G T A San Andreas'ın hikayesinde yok. Senaryoda herhangi bir bağ yok San Andreas'ta, gözükmüyor yani. Ama burada G T A Vice City'ye gönder, yani daha doğrusu bu Avery'e gönderme yapmışlar bu yazıyla birlikte. Aynı zamanda Avery Carrington sadece burada gözükmüyor arkadaşlar. Las Venturas'ta da yine gözüküyor bakın. Evet, işte Avery Carrington bakın burada arkadaşlar. İşte burada daha net zaten resmi gözüküyor. G T A Vice City'ye bir gönderme bu. Aa, bu da Elvis Presley'in çakması.
Things are terrible. You seen my work?
Siyahi Elvis Presley. Şimdi hem San Andreas'ta hem Vice City'de karşımıza çıkan bir şirket var arkadaşlar. Onu size göstereceğim. Onun için şimdi de San Fierro'ya gidiyoruz. Bakın burada. Burayı zaten biliyorsunuz. San Fierro'daki klasik garajımız. Final Build yazıyor, gördünüz mü? Bu Final Build sadece San Andreas'taki firma değil. Vice City'de ve Vice City Stories'ta da bu firmayı görüyoruz arkadaşlar. Yani hem Vice City'de hem San Andreas'ta hem de Vice City Stories'ta olan bir firma bu. Aynı zamanda oyun bittikten sonra bunu da kullanabiliyorsunuz. Yani bunu her zaman kullanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Hani hiç bunu bilmeyen varsa bu kadar yıldır oynayıp illa biliyorsunuzdur ama belki bilmeyen biri vardır. Şöyle bir gösterelim. Hatta mesela şöyle bir araba çıkartıp onunla eğlenebilirsiniz yani. Mesela Admiral'ı çıkarttık, geldik buraya. Ya bu her zaman kullanıma açık arkadaşlar. Buraya geldiniz, Enter'a bastınız. Bunu böyle kullanabilirsiniz.
Böyle. Space'te aşağı indiriyor abi. Mesela gölgesinden doğru indireceğiniz yeri de bulabilirsiniz. Şu arabanın tam böyle şeyine doğru indirelim. Bak, aha. Arabayı pes, arabanın pestini çıkarttı bak. Bu arada şimdi size şöyle değişik bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Normalde beta sürümünde olup da sonradan kaldırılan bir yer burası. Ve neden kaldırıldığının ihtimalini de size şimdi anlatacağım. Şimdi buraya iyi bakın arkadaşlar. Burada bir tavukçu var. Buraya doğru gelelim. Şurada da boş bir yer var. Gördünüz mü? Gri gözüküyor. Buraya geldik. Buraya geldikten sonra arkadaşlar bakın burada bir tabela var. Bu tabelada Drive-In Theater yazıyor. Yani araba sineması arkadaşlar. Açık sinema. Ve filmi de burada yazıyor bakın. Hangi filmin olduğu, zombiler. Bir zombi kelimesini de burada görebilirsiniz. Zombiler falan var diyor. Şimdi beta sürümde normalde arkadaşlar burada bir film oynayacakmış, tamam mı? Buraya bir film koyacaklarmış ve burada da arabasını park edip, tamam mı? Buraya arabayı park edip <clears throat> arabanın içine oturup bu filmi izleyecek insanlar olacakmış. Fakat beta sürümünde bunu kaldırmışlar arkadaşlar. Niye kaldırıldığının sebebi ise burayı hani böyle merak etsinler diye özellikle yapmışlar ve sonradan da bir tane göreve bağlamışlar burayı. Hiç fark ettiniz mi? Bir uçağa iniyoruz ve uçaktan eğer erken atlarsanız buraya düşüyorsunuz. Yani sırf burayı gizemli hale getirmek için karakterin düştüğü yerde tam buraya denk geliyor. Şimdi o görevde de size göstereceğim arkadaşlar. Göreve bir girelim. Görevin adı kanalda daha önce de defalarca kez gösterdiğim arkadaşlar Stowaway görevi. İlginç bir görevdir kendisi. San Andreas'ın en güzel görevlerinden biridir. Burada uçağın içine gidiyoruz biliyorsunuz. Hemen girdim zaten uçağın içine. Uçağın içine girdikten sonra arkadaşlar eğer atlarsanız, erken atlarsanız bakın. Allah dur. Dur abi atlayacağım ya. Evet atladım. Bakın nereye düşeceğim şimdi, gördünüz mü? Aynı sinema yerine karakter her seferinde buraya düşüyor. Tartışmasız bir şekilde, istisnasız bir şekilde karakter her seferinde buraya düşüyor arkadaşlar.
Thank God my daddy bought the college.
Başka hiçbir yere düşmüyor. Onu da oraya bağlamışlar. İlginç bir detay. Angel Pine kasabasına gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Angel Pine'a hemen gidelim. Evet bakın çöp kutuları burada ve bu kutuların içerisinde arkadaşlar Vice City haritaları var. Evet şöyle görebilirsiniz Vice City'nin haritasını. Hatta şunu şöyle yaptığınız zaman, ittiğiniz zaman arkadaşlar içinden haritalar da düşmüyor. Hala kalmaya devam ediyor ama böyle daha net bir şekilde görebilirsiniz. Fakat şu e, haritanın sağ altında bir yazı var arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Şu yazı gözükmüyor. Yani çok bulanık olduğu için ne olduğu gözükmüyor. Büyük ihtimal Vice City falan yazıyordur. Serbest kamera modundan şöyle iyice yaklaştım. Evet. Buranın fotoğrafını çekelim abi.
Photoshop'ta orijinal haritayla San Andreas'taki küçük harita gözüken Vice City haritasını karşılaştıracağım. Önce bunları bir netleştirmem lazım. Bulanık ama çok büyük bir şey fark ettim. Çok büyük bir fark. Haritanın bir kısmı çok farklı. Ta bunu yıllar sonra San Andreas'ta ortaya çıktı. Ben şu an bunu kendim inceleyip fark ettim ya. Hiçbir yerde görmedim bunu. Şimdi bende fotoğraf netleştirici var arkadaşlar. Yapay zeka teknolojisiyle birlikte fotoğrafı bir netleştirelim. Evet, bir tık daha iyi. İki haritayı şöyle yan yana koyduk. Bizimkini biraz da Photoshop'tan netleştireyim. Şöyle netlik de verelim. Tamam, herhalde artık anlarız buradan doğru. Şimdi Vice City'nin bir orijinal haritasına bakın arkadaşlar. Vice City'nin orijinal haritasında burada bir stadyum var biliyorsunuz, silahçının orada işte. Burada. Fakat San Andreas'taki haritada bakın orası boş. Orada bir stadyum yok fark ettiyseniz. O stadyum nereye gitti? Ayrıca hava alanında arkadaşlar bakın şurada bir üçgen gibi bir şey var. Ama San Andreas'ta gözüken Vice City haritasında orası kare gözüküyor. Şimdi olay şu arkadaşlar. Vice City'nin haritasını gördüğümüz, orijinal haritasını gördüğümüz yıl bin dokuz yüz seksenler. Ama San Andreas ne zaman geçiyor? doksanlı yıllarda geçiyor. Yani San Andreas Vice City'den çok daha sonra geçtiği için demek ki Vice City'de doksanlı yıllarda o stadyum oradan yıkılmış, kaldırılmış bir şey olmuş. Onun yerine liman mı koyulmuş, ne olmuş? Orada bir şey yazıyor bakın bu arada. Gördünüz mü? O yazı yazan yazı da önemli yani. Diğer yerler aynı gözüküyor. Bakın her yer aynı. Vercetti'nin malikanesi ada falan da duruyor. Bir tek orası farklı. Hatta bakın şuradaki şey de yok. Şuradaki şu çıkıntılar da buradaki haritada yok. Yani San Andreas'taki Vice City haritası normal Vice City haritasından daha farklı arkadaşlar. Bunu kanıtlamış olduk. Evet dostlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. San Andreas'la ilgili videolar gelmeye devam edecek. Sizleri seviyorum. Kanalı takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.